Evet arkadaşlar, şimdi birlikte biraz reklam terimlerini inceleyelim ve bu terimlerin ne manaya geldiğini, bu terimler nasıl kullanılabilir, bu verilere göre reklamlarımızı nasıl optimize ederiz, biraz bunlara bakalım ve temel olarak reklam terimlerini tanıyalım. Şimdi bildiğiniz gibi sales, reklamdan yapılan satış, spend, reklama harcanan para. Bunu zaten temel olarak geçiyoruz. Hemen bunun sağ tarafında bizim reklamlarımızda sıklıkla kullanacağımız bir terim var. ACOS değeri. Bu ACOS değeri ne demek? Sizin reklam harcamanızın reklam satışınıza oranı demek. Bu oran ne için önemli? Mesela şöyle anlatayım. Sizin mesela 20 dolarlık bir harcama yaptınız ve 100 dolarlık bir satış yaptınız. Ne olmuş oldu? Burada sizin ACOS değeriniz %20 olmuş oldu. Burada ACOS değerini ne kadar düşük tutarsak bizim için o kadar önemli. Çünkü ACOS değeri bizim marjinimizle doğrudan orantılı. Mesela siz 100 dolarlık bir üründe tüm masraflarınızı çıktıktan sonra eğer 20 dolar kar ediyorsanız ne oluyor sizin buradaki marjininiz? %20. Burada %20'lik bir marjininiz var. Ama bu reklamların hariç olduğu, reklamların dahil edilmediği bir hesaplama. Siz bir de %20 ACOS değeriyle bir satış yapıyorsanız eğer ne oluyor? Buradaki %20 doğrudan reklama gitmiş oluyor. Yani aslında sizin gerçek marjininiz, hesaplamış olduğunuz kar marjini mesela %30 olarak hesapladınız ve buradaki ACOS değeriniz %20. Ne oldu? %30 eksi %20 sizin kar marjiniz aslında %10 olmuş oldu. Şimdi bu sadece reklam satışları ve reklam harcamaları için. Bir de sizin ürünlerinizin reklamsız olan, yani organik olan satışları var. O bu panele yansımıyor. Bir de onu hesapladığımız bir yer var. Ona da total ACOS diyoruz. Orada da aynı şekilde reklam harcamasını toplam satışa bölüyoruz. Yani toplam satışımda benim reklamımın payı ne? Mesela 100 dolarlık bir ürün satıyorsunuz. 20 doları bunun üretim. Ne oldu? %20'si üretime gitti. İşte %15'i Amazon komisyonu oraya gitti. FBA fee hesapladınız, işte %15 yapıyor. %15'i oraya gitti. Ne yaptı? 15, 15, 30, %20. Sizin satmış olduğunuz 100 dolarlık ürünün 50 doları zaten gitmiş oldu. Yani size geriye kalan bir kısım var. %50. O %50'nin içinde işte %5 iade eklediniz veya işte çalışan giderleri, kargo ücreti, şu bu eklediniz. Geriye kaldı sizin orada %30. Yani sizin 100 dolarlık bir ürün sattığınız zaman %30'u size kalıyor. İşte buradaki ACOS oranı bu size kalan kar marjinini doğrudan ilgilendiriyor. Çünkü buradaki ACOS oranınız ne kadar yüksekse, yani harcamanız ne kadar yüksekse, o ürünü satmak için, o 100 dolarlık ürünü satmak için bir de 20 dolar da reklam harcıyorsanız ne oldu? Sizin ürününüzün %90'ı, yani satış yapmış olduğunuz zaman %90'ı gidiyor ve size geriye %10'luk bir kısım kalıyor. O yüzden ACOS oranımızı elimizden geldiğince kar marjinimizin altında tutmaya çalışıyoruz. Mesela %30 bir kar marjinimiz varsa, içinde reklam masraflarının dahil edilmediği şekilde %30 bir kar marjinimiz varsa ACOS oranımızı ne yapıyoruz? Bu %30'un altında tutuyoruz. ACOS oranımız %20 ise ve kar marjinimiz %30 ise ne oldu? Biz buradan %10 kar etmiş olduk.
Eğer ACOS oranımız %40 ise ve kar marjinimiz yine %30 ise ne oldu burada? %10'luk bir zarar etmiş olduk. Yani 100 dolar satış yaptık. Üstüne 10 dolar da cebimizden vermiş olduk. O yüzden bu oran bizim için çok önemli. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir impression dediğimiz bir şey var. Impression şu arkadaşlar, reklamlarınızın aldığı gösterim. Mesela şöyle geldiniz, Amazon'a girdiniz, Kitchen Rug diye aradınız. Şurada görmüş olduğunuz şu sponsorların mesela her birisi şu an bir tane gösterim almış oldu. Impression bu. Ve yine aynı şekilde bir listeye girildiği zaman şu alt taraflarda görmüş olduğunuz gibi reklamlar var. Burada bir reklamınızın görünmesi müşteri tıklamasa bile bir impression demek oluyor. Sonrasında bu impressionlara bir tıklama olursa, yani click gelirse, şöyle birisi reklamınıza tıklarsa ne oldu? Bu da bir tık olarak buraya ekleniyor. Bunun hemen sonrasında click through rate diye bir oranımız var. Bu da yine aynı şekilde ACOS oranına benzer bizim için önemli oranlardan biri. Bu da şu demek, bizim reklamlarımızın tıklamalarının gösterime oranı. Yani bizim reklamlarımız şurada kaç kişiye sponsored olarak gösterildi ve kaç kişi tıkladı, bunun oranı. Bunu hatırlarsanız görsel içerik optimizasyonu videosunda bahsetmiştik. Eğer ürününüzün ana görseli iyi değilse, işte fiyatınız iyi değilse, yorum sayınız iyi değilse reklamlarınızı insanlara gösteriyorsunuz ama insanlar listenize gelmiyor. Bu da ne demek? Bu oranınızın düşük olması demek. Bu oranın düşük olmasını aslında temelde iki şey etkiliyor. Birincisi, reklamlarınızı yanlış insanlara gösteriyorsunuz. Yani aslında kitchen mat aramayan insanlara ürünlerinizi gösteriyorsunuz. Ne olur? Doğal olarak insanlar bu ürüne tıklamazlar ve ürününüz çok fazla impression alır ama hiç tık almaz. Doğal olarak click through rate oranınız düşer. İkincisi de reklamlarınızı doğru kitleye gösteriyorsunuz ama doğru bir şekilde. Doğru bir şekilde ne demek? Ana resminiz kötü olabilir, yorumlarınız az olabilir, yıldız ortalamanız düşük olabilir ve son olarak da fiyatınız uygun olmayabilir. Bundan dolayı da reklamlarınız müşterilere gösteriyor. Yani impression alıyorsunuz ama müşteriler ürününüzle ilgilenmiyor. İşte bu oran bize bunu söylüyor. Yine bu oranı kontrol ederek reklamlarımızın alakalılık düzeyini, başarı düzeyini kontrol edebiliriz. Bir diğer oranımız ise cost per click. Yani müşteriyi listemize kaç dolara getirdik. Yani şurada müşteri şu reklama tıkladığı zaman biz ne kadar ödedik? Bunu gösteriyor. Şimdi bunu böyle burada toplu olarak görmüş olduğumuz gibi bu hemen sağ tarafında bunu reklam bazlı da bize gösteriyor. Yani bu reklam için şu 274 klik aldık ya. Bu tıkların ortalama fiyatı nedir? İşte cost per click bize bunu söylüyor. Burada diğer terimler ise orders, yani kaç tane sipariş adedi. Aynı şekilde sales demiş olduğumuz gibi yapılan satış. Burada viewable impression, şu diğer şeyler, bunlar biraz daha sponsor display, sponsor brands reklamları ile ilgili. Yani bu gösterilen reklamın ne kadarı benim markam için yeni, ne kadar ilk defa benim markamı görüyor.
Bunlar onların oranları. Burada aynı şekilde cost per, işte bu harcama başına sponsor display reklamları açtığınız zaman 1000 gösterim başına bir ücret ödüyorsunuz. Burada onu göstermiş oluyor. Burada gelen siparişlerin, markanın ilk siparişleri kaç tane onu görmüş oluyorsunuz. Burada bir de ROAS dediğimiz bir şey var. ROAS da ACOS oranıyla bağlantılı bir şey. Burada da aynı şekilde bu sefer satışı reklama bölüyor. Yani yapmış olduğum satış, harcamış olduğum reklam, yapmış olduğum satışın kaçta kaçı. Yani ne kadar harcadım, ne kadar geri geldi'nin oranı. Burada her oranın aslında hemen sağ tarafında küçük bir işaret var. Aslında nasıl hesaplandığını size gösteriyor. Bu oran satışların harcamış olduğunuz reklama oranıyla hesaplanır diyor. Mesela bizim buradaki satışımız neydi? İşte 829'u 742'ye böldüğü zaman bize bir oran veriyor. Bu oran aynı şekilde ne kadar yüksek olursa bizim için o kadar iyi. Yani bu oranın işte 5 ve 5'in üzerinde olması ACOS değerlerinde %20 ve altında olmasına denk geliyor. İstediğiniz oranı kullanabilirsiniz ama ben genellikle ACOS oranını tercih ediyorum. Şurada hemen alt tarafta Top of Search dediğimiz bir kısım var. Bu da aynı şekilde mesela siz şu kelimede diyelim ki bir reklam verdiniz. Bu kelimede bir arama gerçekleşti. Reklamlarınızın burada gösterilme oranı. Çünkü siz bu kelimeye bir reklam verdiğiniz zaman mesela Amazon sizi bazen burada göstermiyor olabilir. Bu kelimeden bir arama yapıldı ve müşteri geldi. Sizin listenize değil de başka bir listeye tıkladı. Hemen alt tarafında sizin reklamınız yine göründü. Yine Amazon sizin reklamınızı aslında bu kelimeden göstermiş oldu ama Top of Search'te değil, şurada diğer listelerin altında göstermiş oldu. İşte bunların oranı Top of Search, yani %5'ten az kısmı ilk arama sonuçlarının üst tarafında gösterilmiş. Bu oran da bize onu veriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.